Öncelikle bir e, böyle analiz videosu falan değil arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Dinlemek isteyen arkadaşlar da ona göre dinlesinler. E, bu daha çok böyle e, etrafa sesleniş gibi bir şey olacak. Çünkü bu lunc coin ve diğer coinlerle alakalı artık çok ortam abuk subuk bir hal almaya başladı. Burada arkadaşlar işte böyle dipteki rakamla tepedeki rakamı alıp bölü iki yapıp ilkokul matematiği seviyesinde işlemler yaparak milleti bir şeylere sürüklüyorlar. Yani işte bir laf çıkmış artık yatırım tavsiyesi değildir diyorsun ama söylüyorsun. Yani o derler ya eşeğin kulağına karpuz kabuğunu kaçırıyorsun diye. Yani bu onun gibi bir şey. Yani ya söyleme ya da yatırım tavsiyesi değildir deme. Dolayısıyla millet burada üç lirasından, beş lirasından, on lirasından oluyor. Lunc coin de önce milyar dolarları batırdı. Şimdi artık küçüklere geçti. Dolayısıyla böyle hafif çıkışlar, küçük yükselişler, yüzde ellilik, altmışlık, yirmilik yükselişlerle dikkat çekip yatırımcı toplayıp sonra tekrar dibe vuruyorlar. Bu ne demek? Herkesin parasını hiç ediyorlar demek. Ve dolayısıyla bu küçük yatırımcılar da bu YouTube'da dolaşan bir sürü abuk subuk YouTuber'ın laflarına inanıp parasını pulunu kaptırıyor. Bana diyebilirsiniz senin herhangi bir videon bile yok bu konularla ilgili, yani sen ne biliyorsun diye, ama arkadaşlar yani emin olun bu işi bilen kişilerin zaten burada video çekmeye vakti yok. Ben bu işten kazanıyorum. Bir sürü tanı-, tanıdığım kazanan da var ve hiçbirinin böyle video çekmek gibi bir derdi yok. Çünkü bu videoyu çekecek zaman yok. Yani ben orada video çekmek yerine ekranımı açık tutup analizlerime bakıyorum devamlı. Yani öyle bir derdim yok dolayısıyla. Adamlar burada izlenme almak için abuk subuk hesaplar, kitaplar. Yani şimdi bir de garip bir şey çıkmış. İşte bizim sizden hiçbir fa-, faydamız, şey, karımız yok. İşte YouTube kanalımız reklam kazanmaya kapalı. İşte o kapalı, bu kapalı. Sadece abone olup beğenirseniz bize daha fazla kitleye ulaşmamıza sebep olursunuz. Neden? Yani sen kimsin? Cumhurbaşkanısında ulusa sesleniş mi yapacaksın? Bunların amacı da işte fazla kitleyi toplayıp bir sürü abone sahibi olup işte belli YouTube şartlarını yerine getirip daha sonra böyle lunc coin gibi coinler ters döndüğünde kanaldaki videoları değiştirip hazır bir kitleyle farklı videolarla yola devam etmek istiyorlar. Tek dertleri bu. Ama lütfen rica ediyorum. Yani kimse parayı kolay kazanmıyor diye düşünüyorum. Bu hepimiz için dahil. Özellikle Türkiye şartlarında ekonominin nerede olduğu da belli. Dolayısıyla kimse ucuza parasını kaptırmasın. Kimse kimseye bedava yardım etmez, yardımcı olmaz. O devir bitti arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Yani beni bir abiniz ya da bir kardeşiniz olarak ister dinlersiniz ister dinlemezsiniz, tamamen sizin, e, kendi fikrinizdir. Saygı duyarım, bir şey diyemem. Lütfen benle ilgili de yorumlarda, abuk subuk yorumlarda bulunmazsanız sevinirim. E, onun dışında Benim tavsiyem kendi analizlerinizi kendiniz yapın. Bilginiz sıfırsa bu konuda açın. İnternette bir sürü bir sürü eğitim ve analiz videoları var. Bunlara da yine yatırım tavsiyesi ben de vermiyorum. Aynı kelimeyi kullanmak zorunda kalıyorum bazı şartlar yüzünden. Ama e, yani küçük yatırımla, çok küçük yatırımlarla, böyle minik minik belki en azından belli bir seviyelere ulaşana kadar, ama kendiniz ulaşana kadar. Bakın başkalarını izleyerek ulaşmaktan bahsetmiyorum. Çünkü yani kelin ilacı olsa kendi kafasına sürerdi. Dolayısıyla kimse bunu yapmaz. Ben size söyleyeyim. Kendi işinizi kendiniz görün. Göremiyorsanız bırakın. Yerinde duran para her zaman sizin için kazançtır. Ben size söyleyeyim. Cebinizdeki elli T L'yi oraya yatırıp kaybetmektense elli T L cebinizde sizin için kar sayılır. O gün elli lira kar etmişsiniz demektir. Dolayısıyla yani benim nacizane fikrim bu. Böyle boş konulara girmeyin, bulaşmayın. Yani kendi analizlerinizle dediğim gibi girebilirseniz girin ama kimsenin lafına girip de böyle yani kendinizi boşu boşuna sinir, stres içine sokarsınız. Yani bu iş kumara döner. beş lira on lira derken on lira elli lira dur onu kurtarayım yüz lira derken bakarsınız ki ipin ucu kaçmış gitmiş bile. Yani ben kendi fikirlerimi sundum. Luna ile Lunch ile ilgili ben de takip ediyorum. Hani böyle hayaller var. bir dolar olacak, işte o olacak, bu olacak. Olmaz demiyorum. yüzde yüz olmaz diye bir şey yok. Ama bu imkansıza yakın bir şu an tahmin. Öyle söyleyeyim. Yani siz tabii videolar size iyi geliyor. İşte biri çıkıyor diyor ki işte bir dolar olacak. Biri çıkıyor diyor ki işte bir sent olacak. Bu duyumlar evet sizin hoşunuza gidiyor. Sizi heyecanlandırıyor. Doğru ama bir de hayatın gerçekleri var. Olacak şeyler var, olmayacak şeyler var. Abuk subuk dolaşımdaki arzla maksimum arzı çıkartanlar, toplayanlar, ya böyle bir hesap şekli yok. Ben size bunu söyleyeyim. Kimseye buradan gönderme yapmıyorum. Sadece ben genel kendi fikirlerimi sundum. Umarım saygı duyarsınız. Ben de sizin anlayışınıza saygı duyarım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın ve e, bunlarla ilgili videoda çekmeyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla abone olun ya da beğeni yapın gibi falan bir derdim de yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.